Sinan! Seni üzerime kim saldı ha?
Kimse salmadı.
Derdin ne o zaman?
Derdim sen. Ailemden gelen paralarıma müdürle bir olup el koydunuz. Seni büyük bildik. Seni saydık, sevdik.
Şimdi beni dinleyecek misin? Yoksa bildiğini okuyacak mısın?
Sen olsan ne yaparsın?
Eğer inanırsam gerekeni yapardım.
İnanıyorum tabii.
O zaman ne duruyorsun? Gerekeni yap. Söyle ulan. Söyle. Söyle! Hangi köpek seni üzerime saldı?
Mahmut İt ağam. Yapma abi. Yapma abi. Çakallar gönderdi beni.
Burası, burası. Aç kapıyı. Yürü. Yürü. Hadi. Kapa kapıyı. Tektin çift oldun. Hadi bakalım Kara Ali. Allah seni kurtarsın. <laughs>